otuz beş kırk yaşında arkadaşlarım da var. İşte benden iki yaş büyük abilerim de var.
Arem Arman.
Şöyle bir şeyimiz var abi, durumumuz. üç tane şarkı dinletiyoruz gelen konuklarımıza.
Hı hı.
Onları bir ile on arasında puanlamanı senden rica ediyoruz.
Kimin şarkısı? Sizin şarkılarınız mı peki?
üç tane karışık şarkı göndereceğiz şimdi.
Karışık kaset.
Azar, azar, azar.
Evet.
Şimdi neye göre puanlıyorum?
Onu sana soruyoruz. Mesela böyle bir pop şarkısı.
Yani bir pop şarkısına göre sekiz dokuz verebilirim. Sound'dan dolayı çok dolu. Her, her şey var içinde. Ama kendim dinlemeye göre versem iki veririm yani.
Peki asla dinlemem dediğim bir tane mesela pop asla dinlemem midir?
Evet, ya asla dinlemem demem de mesela bu şarkıyı asla dinlemem. Bu arada Edis'le alakalı hiçbir so- sorun yok yani. Benim tamamen bu şarkıyı dinlemememle alakalı bir şey yani. Yoksa Edis'in de güzel şarkıları var ama bunu kim yapsa dinlemem bu arada yani. Yeryüzünde kim böyle bir şarkı yapsa bana hitap etmiyor, evet.
Sana hitap etmediği için. Evet.
Dinlendiği zaman da nasıl dinliyorsun demem yani.